Şu üzerine Urgot ultisi gelecek ve bir anda birilerini oradan kaldırabilirler. Hatta bunları takip edecek bir de Graves var. Acayip bir dürtme etkisi var bu kompozisyonun.
Evet bakalım, seçim yasaklamaları gördük. Beşlileri gördük ve günün üçüncü karşılaşmasına geçmenin zamanı. Şu ana kadar Rioni, Spars pek sorun yaşamadan ilerletiyor burayı. Şimdi orta koridora Kituruken'den bir baskın. Sis perdesi kullanıldı. Görüşü bayağı bir kısıtlanmıştı Luka'nın. Buradan çıkamayacağını anlayıp en azından Vayena'ya karşı bir şey yapabilir miyim diye düşündü ama hasar yeterli olmuyor. Çünkü manası kalmıyor bir süreden sonra. Tabii hemen Five Ronin'in orta koridorunun üstüne döndüğünü gören e, Aurora oyuncuları da burada Okyanus ejderini aradan çıkaracaklar. Dakika sekizin sonlarına doğru. Şimdi bu ışından kullanılıyor. Burada bir takım savaşı izleyeceğiz. Kituruken orada alamet almayı başardı. Vayena inanılmaz bir hasar çıkardı orada. Tumay'ın üzerine çok uzaklardan. TARDIS de burada düşecek gibi. Son bir vuruş gelecek mi?
Oo.
Kituruken orada hasar yeterli olmadı. Bir otomatik saldırı, bir otomatik saldırıya daha ihtiyacı var. TARDIS olabildiğince zaman kazandırıyor takımına. Şimdi hamlesini de kullandı. Hızlı tetikle birlikte Kituruken aradaki mesafeyi kapatabilir. Yalnız Saçar Tohum'a doğru gitti TARDIS. Kuleye yem bulacak sanırım. Yani yetenek seviyesi yüksek olan şampiyonların bu tarz hasarlar vermesine alışıyor olman lazım aslında. Yani sonuçta kolay bir şampiyon değil.
Bu, bu
O bu arada Tumay yakalandı. Kituruken ve yan taraftan Spars'dan gelen hasar bir hayli fazlaydı. Son anda bir Silence yetişti orada. İsabet dalgası da yeterli olmuyor. Bir anda hayatta tuttu yalnız bir Silence yüzde altmışını kaybetti canının.
Of. Benim az evvelki söylediğim, ya oradan çıkışımın sebebi ya başka bir, evet.
Ohohoho, Vayena! Yani sıçrasını öyle bir zamanda kullandı ki. Ee, haricinde Team Aurora'da görebildiğim öyle bir şampiyon yok. Diğer tarafta Five Ronin'de Fiora olabilir.
Yani Zo
Nidalee olabilir.
Zoe'ye de hareket hızı sağlayacak tabii ultisiyle birlikte.
Vayena bir kez daha yakalandı alt koridorda, şifasını kullandı. Hareket hızı kazandı burada.
Kiturken yakın.
Ve çalıyı da çok iyi kullanıyor. Kontrol totemi de işine yaradı onun. Şimdi Mad de ultiyi kullandı. Tuma'yı alacak orada. Luka'yı da orada sıçrayla birlikte korkuttu. İkinci skor anlamına gelecek bu. Yalnız gelmedi mi yoksa Luka'dan çok iyi bir ulti. Buraya alt koridordan e, Andreal ve TARDIS de yetişiyor ve hayatta tutuyorlar Luka'yı.
Luka'yı hayatta tutuyorlar ama
Yalnız Vayena yine sıçrasıyla birlikte çok fazla sevinme dedi rakiplerine. Fiora da ayrı kittirmeyle birlikte hem güçlenmeye çalışıyor hem de takımına biraz kaynak sağlıyor. Bu arada Tumay orada kötü pozisyonda kalabilir. Şimdi Karma takım arkadaşlarına Doğru ilerleyip orada kendini kötü pozisyondan sıçrayla birlikte çıkardı. Güzel, güzel bir alan hasar geldi. Şimdi kullanılan bu ulti var Cassiopeia'dan. Yakalanan Kituriken düştü burada. Rion'un üzerinde zehir var. Rioni kaçmaya çalışıyor. Spars Tumay'ı yakaladı. Tumay düşecek mi? Rion'den anlık hasar bir anda yok etti Luka'yı. Şimdi Vayena uyku baloncunu kullandı ama bir Silence sıçrayla uzaklaşıyor oradan. Diğer tarafta ayrı ittirmedi TARDIS.
Erken aşamalardan baskıyı oluşturmuş bir şekilde bulunmanız gerekiyor.
Bu arada çok iyi bir ulti Luka'dan. Buraya kadar dedi Vayena'ya. Gideceği yeri biliyordu zaten Miasma ve ulti ile birlikte. Ve Aurora'nın dürten şampiyonları da rakiplerinin bir yerde olmasını çok istiyor. Bu arada Vayena Luka'nın canını bayağı bir sıktı. Tumay üzerinde vahşi büyüme kullanılmak durumunda kaldı. Rioni oradan çıkmaya çalışıyor. Çok fazla hasar verdi yalnız. Luka kalkanını kullanıp onun üzerine gidiyor. Orta tarafta kalan Graves Kituriken düştü. Medli yalnız korkutucu bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Tumay oradaki duvarı açtı ama Medli onu bırakmaya pek de niyetli değil. Ultiyi kullandı. Şimdi orada B-Silence'da korkutabilir ama B-Silence o menzilden gidiyor. Vayena'dan yine çok iyi bir uçarı yıldız. Yine uzaklardan kullandı. Bir kez daha kullanabilir. Bekleme süresi dönmedi ultisinin. üçe iki bir değişim. Luka yavaşlatıldı orada. Yavaşlatıldıktan sonra çıkması çok güç. Son bir otomatik saldırı skoru getirecek. Son otomatik saldırı geliyor Medli'den. TARDIS yalnız ışınlanıyla birlikte geldi. Vayena hiç istemeyeceği bir yere kullandı o yeteneğini. TARDIS kule altından çıkacak gibi görünüyor. B-Silence onun yardımına gitti. TARDIS geri bile dönebilir. Şimdi geri döndü. Karşı hamlesinde kullandı. Medli yalnız Sorgör'den gelen kalkan onu hayatta tutuyor. Ve genel toplamda yanılmıyorsam dörde dört bir değişim oldu burada.
Ee, ama buradan avantajlı çıkan taraf kesinlikle Aurora oldu yine. Ala, e, Ejder'e ulaşmayı başardılar. Açıkçası burada e, Five Ronin hiçbir şekilde yani iki, ikisini kendi haline bırakıp Vayena'yla
Baron'un canı üç bine kadar indi bu arada. Five oraya doğru yaklaşıyor. Baron'u bitirmeye mi karar verdiler acaba? Luka'dan güzel bir ulti kullanımı. Baron burada Graves tarafından, Kiturken tarafından alındı ve skorlar da gelmeye devam ediyor. Vayena Andreal'ın üzerine doğru gitti. Bir uyku baloncuğu bıraktı oraya. Devamı gelecek mi? Vayena şimdi uçar yıldızı kullanabilir. Sıçrası da var. Pozisyonu da iyi. Vayena muhtemelen kullanacak ama uçar yıldızı isabetli değil. Orta koridor kulesini hemen burada düşür düşürüyor Five Ronin. Vayena sıçrasıyla birlikte geldi oraya. Uyku baloncuğu isabetli oldu. Karşı hamle geliyor. Uyku baloncuğundan sıyrıldığı gibi Rioni'yi de sersemletti orada TARDIS. Ve buradan uzaklaşacak.
ama Baron'u almayı başardı Aurora sadece bir kayıpla ve e, bir dürtme kompozisyonunun en çok isteyeceği şeylerden bir tanesi Baron güçlendirmesi ve rakibin kompozisyonunda bu e, da, minyon dalgalarını temizleyebilecek çok fazla bir mekaniği yok. Bu Baron'la birlikte maçın bittiğine ya da e, maçın bitmesine uygun or- e, ortamı hazırladığını göreceğiz muhtemelen. Sonrasında da e, maçın bitişini
Şimdi Medley üst koridor kulesini alıyor. Luka arka taraftan geliyor. Savaşmak istiyor burada Five Ronin. Şimdi ultiyi kullandı. Sadece yavaşlatabildi ve burada Rioni'yi almayı başardılar. Rioni ve Medley'den kullanılan bir sıçra parça tesiri döndü. Şimdi Medley skorun ardından iki kişiyi korkuttu orada. Maçın sonu olabilir bu. Luka da düştü. Tumay da düşecek. Medley bir de orada. Ön tarafta kalan ismi TARDIS'i yakaladı. Andrew hayatta kalan son isim. Hayatta kalsa da oyunu tutması mümkün değil tek başına. Ve o skorda istiyor Aurora. Rioni sıçrasını kullandı. Vayena geldi ve buraya kadar altınlı Rioni alıyor. Yani Team Aurora rakibine şans verdi aslında yaptığı hatalarla birlikte.
Defalarca kez hem de.
Ama biraz fazla zorlayınca Five Ronin o aralığı iyi gördü ve bitirici vuruşta yaptı Aurora.
Evet, e, iyi bir maç olduğunu söylemek güç Aurora adına. Bir fırsat yakaladı en sonunda da Five Ronin ama e, o fırsatı biraz e, fazla yavaş karşılamak yerine çok fazla peşinden koştular, öyle söyleyeyim.
Ve böylelikle kazanan Team Aurora Akademi oluyor.